Veylün limen karâ ve tefekkür fi hadis-i şerifte. Bu ayetleri okuyup düşünmeyenlere yazıklar olsun. Ey Ayşe, bu gece bana ne ayetler indirildi? Ali İmran suresinin son on ayeti. Bir gece onu okuyan kişi o gece sabaha kadar namaz kılmış sayılır. Namazın içinde de okusa öyle sayılır. Namazın içinde okursa bir buçuk sayfa Kur'an'dan. Namazın içinde okursa Aliül Ala olur. Okuyamadı, namazın dışında da okursa. On ayet gafillerden yazılmaz. Ve kütübele kıyamul leyl. Hazreti Osman Efendimiz'in rivayetidir. Sahih rivayettir. Bir gece sabaha kadar kılanla bu on ayeti okuyan denktir. Çünkü ama ya Ayşe ne buyurdu? Bunları okuyup da Allah'ın ayetlerini tefekkür etmeyen, manalarını düşünmeyenin vay haline yazıklar olsun dedi. Çünkü burada göklere, yerlere bakarlar, bütün alemlere bakarlar, Allah'ın mahlukatındaki ayetlerini, kudretlerini, eserlerini tefekkür ederler buyuruyor. Ve tefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtıla. Ya Rabbi bu alemleri boşuna yaratmadın. Ne kadar hikmetlerin var. Bize imtihan yurdu olsun diye halk ettin. Bunların hiçbiri rastgele boşuna bir işler midir bu? Fezalar, felekler, efendim, görebildiklerimiz kadarıyla. Sübhâneke fekinâ azâbennâr. Seni tesbih ederiz, abesle iştigalden tenzih ederiz, boş iş yapmaktan münezzeh tutarız. Biz cehennemi hak ettik, çok azaba layık olduk. Bugüne kadar tefekkürsüz yaşadık, zikirsiz yaşadık, fikirsiz yaşadık. Ya Rabbi murakabesiz yaşadık. Ne olur bizi ateşin azabından vikaye eyle. Amin. Burada beş Rabbena var. İşte onun için beş Rabbena diyen de festecâbe lehum Rabbum. Öbür ayette Rableri onların duasına icabet et. Onun için Cafer-i Sadık radıyallahu anh Efendimiz ne buyuruyordu? Beş kere Rabbena deyip peşine isteyen mahrum olmaz. Nereden çıkarttın bunu dediler? Bu ayetten dedi. Beş Rabbena geçiyor. Duadan sonra festecabe kabul oldu ayeti geldiği için. Ulema evliya Kur'an'ı böyle okuyor. Kur'an'ı böyle okuyor.